Aferin. Kuş.
Git git git.
Nerede?
Burada.
Ay, o ördek. Kuş nerede? Uçan.
Burada.
Aferin. Arı.
Mimi.
Arı.
Dedim. Badım.
Allah Allah. Hadi arı burada bak. Bak iğnesi var.
Buldum.
Gördün mü? Costudak sokuyor. Arı buradan bal yapıyor.
Annem.
Eşek nerede? Eşek senin ağzından fırın mı yapayım? Eşek.
Burada.
Aferin. At. At.
Burada.
At, at, at.
Burada, burada mı?
Hani? Nerede, nerede? Göster.
Burada.
Aferin. Tavşan. Tavşan.